Uğur Gürses, yan yollu, arka kapılı, örtülü seyir. Verilerin yayımının durdurulması ya da örtülenmesinden beklenen yarar her ne ise tersi oluyor, daha fazla söylenti ve buna eklemlenen olumsuz beklentilere yol açıyor. İktidarın kriz yönetme kademeleri artık ezberlendi, önce hafife al, sonra en iyi biziz de, işler kötüleştikçe dış güçler diyerek dışsallaştır, veriler üzerinden somut eleştiriler geliyorsa hemen verileri perdele, sakla, yayımlama. Üç önemli krizde bunların izi rahatlıkla gözlenebiliyor. iki bin on dokuzda Merkez Bankası'nın döviz pozisyonu izlenemesin diye rutin olarak yayımlanan swap verileri saklanıp örtülenmişti. Hala da iki bin yirmi bir başına kadar olan veriler saklanmaya devam ediliyor. Bir başka kriz Covid on dokuz krizi. Burada da Sağlık Bakanlığı'nın günlük olarak yayımladığı verilerin sınıflaması birkaç defa değiştirilerek zaman serisinde izlenebilirlik zorlaştırıldı. Asıl önemlisi TÜİK rutin olarak her yıl açıkladığı ölüm istatistiklerini yayımlamayı durdurdu. En son ise doğal gaz krizi patlak verdiğinde tartışmalar artınca E P İ A Ş I N adı üzerinde, şeffaflık platformunda, yayımlanan doğal gaz stok verilerinin yayımlanması durduruldu. Verilerin yayımının durdurulması ya da örtülenmesinden beklenen yarar her ne ise tersi oluyor, daha fazla söylenti ve buna eklemlenen olumsuz beklentilere yol açıyor. Saklama kararını verenler ise, deve kuşu, misali, vatandaş görmezse mutluluğu bozulmaz, diye düşünerek işleri daha da berbat ediyorlar. Hesap var hesabı yok. Son örnek de yirmi Aralık iki bin yirmi bir'de icat edilen, kur korumalı mevduat hesabı ile ilgili. K K M hesapları, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasına göre, yirmi beş Ocak itibarıyla iki yüz üç milyar T L'yi aştı. Bunun elli sekiz nokta altı milyar T L'lik bölümü ise döviz hesaplarından dönüşen tutar. K K M hesapları yirmi Aralık günü ilan edildi, birkaç gün sonra kamu bankaları, onları da özel bankalar izleyerek hesaplar açılmaya başlandı. O günden beri bu hesaplara dair veriler ne Merkez Bankası ne Hazine ne de B D D K'nın web sitesinde yayımlanıyor. Nereden öğreniyoruz? Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati çıkıp bir yerde konuşursa ya da Cumhurbaşkanından. Oysa B D D K her gün, bankacılık sistemine ait günlük mevduat ve kredi verilerini T L ve döviz cinsinden yayımlıyor. Cumhurbaşkanının açıklamasına dönelim, yirmi beş Ocak günü itibariyle K K M hesaplarının bakiyesi on beş milyar dolar ediyor. Bunun dört nokta üç milyar dolarlık kısmı ise döviz hesaplarından geçişlerden olmuş. Nerede bu dolarlar? Bunun anlamı şu, dört nokta üç milyar doların Merkez Bankası'na getirilip satılmış olduğudur. Peki biz Merkez Bankası'nın bilançosuna baktığımızda ne görüyoruz? Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonu sadece altı yüz otuz dört milyon dolar artmış. Brüt rezervler ise bir virgül bir milyar dolar azalmış. Peki ne olmuş da dört virgül üç milyar dolar artış olması gerekirken tersine brüt rezerv kaybı yaşanmış? Yanıt belli, Ankara Aralık ayından itibaren, örtülü arka kapılı, döviz satışlarına devam ediyor.
Dolar kuru on üçüncü elliye sabitlenmiş durumda. Konunun uzmanları, bankacılar bunu teyit ediyor. Nöbetçi değiller, kurun on kuruş bile dalgalanmasına izin vermiyor. Küçük satışlarla kur neredeyse sabitlenmiş gibi tutuluyor. Tabii ki Merkez Bankası'nın döviz rezervleriyle. Basın karşısında çıktığında, döviz sattığınız iddia ediliyor, dendiğinde ise Başkan Kavcıoğlu, biz döviz satmıyoruz, diyor. Bu cümlede hiçbir yanlış yok. Eksik olan, arka kapıdan kamu bankaları eliyle olduğunu söylememiş olmasında. Eğer Ankara'daki otoriteler günlük olarak K K M hesap bakiyelerini açıklıyor olsalardı, ne kadar döviz satıldığı da net biçimde günlük olarak hesaplanabilecek, söylenebilecekti. İşin bir başka boyutu da şu, döviz almayı arzu edenlere, siz elinizdeki T L'niz ile döviz almayın, T L mevduat hesabı açalım, kur artışı mevduat faizini geçerse fark ödeyelim, taahhüdü ile tasarrufları toplanan bireyler de örtülü biçimde otoritelerce yanıltılmaktadır. Örtülü biçimde döviz satışlarıyla kur kontrol edilerek muhtemelen üç aylık dönem sonunda sadece enflasyonun kat kat altında bir mevduat faizi alacaklar. üç aylık dönemsel faiz olarak yüzde dört virgül yirmi beş getiri elde ederken, Ocak-Mart döneminde muhtemelen bu getirinin üç katı kadar bir enflasyondan kayıpları olacak. Muhtemeldir ki ellerindeki T L'yi K K M hesaplarına yatıranlar, otoritelerin kural dışı davranacaklarını düşünmediler. Tasarrufçu enflasyona yeniliyor, oysa aynı kesimler ellerindeki T L ile döviz almış olsalar örtülü döviz satışı ile kuru tutmak mümkün olamayacaktı. Asıl sorun, elinde T L tasarrufu bulunan birey ve şirketlerin enflasyona karşı kendilerini koruyacak bir T L faizinin piyasada mevcut olmamasında. Parasının değerini, enflasyona karşı tasarrufların erimesini T L silahı politika faizini çöpe atan, önemsizleştiren, dolarizasyonu besleyen, dolarizasyonu önlemek hesabına dolarizasyon teşviki sağlayan mekanizmalar yaratan bir ekonomi yönetiminin liralaşma stratejisi uydurmasının hiçbir şeye yararı yok. Kötü yönetirken örtüleyen, kural ve kurumları çökerten, yan yollara, arka kapılara sapan bir yönetim sadece çok kısa bir zaman kazanır, o kadar.